Herkese merhabalar, ben Yavuz Hoca. Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ders notlarımdaki atomun yapısı başlığıyla devam ediyoruz. dokuzuncu sınıf yeni müfredata göre hazırladığımız bu ders notları arkadaşlar açıklama kısmında oradan P D F'ini indirip kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen başlayalım. Atomun yapısı, tabi ortaokulda siz bunun bir kısmını gördünüz arkadaşlar. Bu atom modellerinde şunu anlatmıştık biz, demiştik ki atomun yapısında ne olduğu, proton olduğu, elektron olduğu ve nötron olduğu keşfediliyor. Atomun yapısı anlaşılıyor falan demiştik. Burada bunlardan bahsedeceğiz. Atomun, değil mi, tanımı burada verilmiş. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle parçalanamayan elementlerin bütün özelliğini gösteren en küçük parçasına atom denir. Atomu neler oluşturuyor arkadaşlar? Temel tanecikler proton, nötron ve elektronlar oluşturuyor. Biliyorsunuz proton ve nötron nerede arkadaşlar? Çekirdekte. Elektronlar da onun etrafındaki bugünkü modern atom teorisine göre nerede bulunuyor? Orbitallerde bulunuyor. Şimdi biz bir elementin sembolünün üzerinde hangisini nerede göstereceğiz ve bunların anlamları neler? Bunlardan şöyle bir bahsedelim. Bunlarla alakalı çünkü sorularımız da olacak arkadaşlar bizim. Bakın sol alt tarafa biz proton sayısını yazıyoruz. Şimdi proton sayısı nedir? Bakın dikkat edin. Bu çok karşınıza çıkacak. Tabii ki atom numarası olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz siz de, zaten biliyorsunuz bunu. Proton sayısı demek atom numarası demek ama aynı zamanda bakın çekirdekteki yüklü tanecik. Biliyorsunuz protonlar artı yüklü, nötronlar yüksüz, elektronlar da eksi yüklü. Çekirdekteki yüklü tanecik proton olduğu için proton sayısı aynı zamanda çekirdek yükü diye tanımlanıyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Dediğim gibi eğer daha önce de söylüyorum ben size, sürekli söylüyorum. Eğer çıktı alma imkanınız varsa bir çıktı alıp arkadaşlar buraya siz de bir yandan not alırsanız tabii ki harika olur. Ortaya proton sayısının hemen üstüne arkadaşlar nötron sayısını yazıyoruz. Nötron sayısını. Sol üstte ise kütle numarasını yazıyoruz değerli arkadaşlar. Bakın şöyle kütle numarası. Kütle numarası da neye eşit? Bu ikisinin arkadaşlar toplamına eşit. Yani diyoruz ki biz proton sayısı artı nötron sayısıdır kütle numarası. Şimdi çok dikkat edin. Biz ne dedik? Proton ve nötronlar nerede bulunur dedik? Çekirdekte bulunur dedik. Çekirdek nükleus demek. Dolayısıyla proton ve nötronlar arkadaşlar biz nükleon diyoruz. Yani kütle numarası proton sayısı ve nötron sayısının toplamı olduğu için aynı zamanda nükleon sayısı olarak da geçiyor arkadaşlar. Dediğim gibi çekirdekteki taneciklerin toplamı şeklinde ifade ediliyor.
Bu sağ alt tarafa elektron sayısını yazıyoruz arkadaşlar. Biz elektronun kaç tane olduğunu yazıyoruz. Sol üstte de iyon yükü yazıyoruz. Bakın iyon yükü. Eğer iyonsa tabii ki. Mesela normalde eşitse herhangi bir şey o zaman oraya yazamayız. Değil mi? Mesela floru düşünün. Flor normalde dokuz tane protonu var. dokuz tane de elektronu varsa o zaman buraya bir şey yazmazsınız. Burası zaten sıfır. sıfır yazmıyoruz arkadaşlar. Sıfırı dediğim gibi ifade etmiyoruz. Eğer ama orada bir şey yazmıyorsa siz sıfır olduğunu anlıyorsunuz. Ama florun bakın dokuz tane protonu varsa on tane elektronu varsa dikkat edin artıların sayısı eksilerin sayısı hangisi daha fazla? Eksiler daha fazla. Kaç tane daha fazla? Bir tane daha fazla. O zaman flor eksi bir oluyor. Bakın oksijene sekiz tane protonu var. Eğer on tane elektronu varsa artıların sayısı eksilerin sayısı. Dolayısıyla eksilerin sayısı daha fazla. Kaç tane daha fazla? iki tane daha fazla. O zaman eksi iki olmuş oluyor. Ya da bunu biz şöyle ifade ediyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki iyon yükü, yani bunu formülize edecek olursak eğer proton sayısı eksi elektron sayısı şeklinde ifade ediyoruz. Mesela bakın oksijen için proton sayısı kaç? sekiz. Elektron sayısı kaç? on. sekiz eksi on eksi iki olmuş oluyor diyoruz. İyon neydi? Arkadaşlar iyon artı sayısı eksi sayısına eşit olmayan, hani daha önce atom modellerinde de vardı bu. Artı sayısı eksi sayısına eşitse atom ne oluyordu arkadaşlar? Nötr oluyordu. Ama eşit değilse, değil mi? Eşit değilse arkadaşlar ne olabilir bu? Yani ya artı yüklü ya da eksi yüklü olabilir. Peki eşitlik nasıl bozuluyor? Atomların başına nasıl bir iş geliyor da bu eşitlik bozuluyor arkadaşlar? Atomlar ya elektron alıyorlar ya da elektron veriyorlar. Bakın buna çok dikkat etmek gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle proton almak vermek söz konusu değil. Ya elektron alıyorlar ya da elektron veriyorlar. Proton sayısı elektron sayısı eşit değilse, değil mi? Öyle yazacağız herhalde arkadaşlar buraya. Değilse pozitif veya negatif yüklü taneciklere denir. Eşit değilse değil ya, özür dilerim. Şöyle diyelim ona. Olmayan desek cümlemiz daha güzel olacak arkadaşlar. Olmayan, değil mi? Evet. Proton sayısı ve elektron sayısı eşit olmayan pozitif veya negatif yüklü taneciklere denir. Evet. İyon alarak ya da vererek. Ne alarak ya da vererek arkadaşlar? Dediğim gibi bakın bu çok önemli. Elektron alarak ya da vererek. Kesinlikle çekirdekteki tanecikleri alma verme şansımız yok. Pozitif yüklü tanecik ya da taneciklere denir. Ne deniliyor arkadaşlar onlara? Katyon deniyordu. Magnezyum artı iki, potasyum artı. Şunu yanlış yazmışım. Siz de düzeltirsiniz. Bakın buraya arkadaşlar şöyle yazacağız. H üç O artı yazacağız. Artı yüklü olması gerekiyor çünkü. Proton sayısı elektron sayısından büyüktür. Mesela magnezyum artı ikide on iki tane proton varsa on tane elektron olması gerekiyor değil mi? Şuranın kaç olması gerekiyor? on olması gerekiyor. Peki negatif yüklü taneciye biz ne diyoruz arkadaşlar? Negatif yüklü taneciye biz anyon diyoruz.
Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar eksi yüklü tanecikleri görüyorsunuz. Proton sayısı elektron sayısından küçüktür diyoruz. Bakın iyon oluşması esnasında proton sayısı ne olmaz? Değişmez. Çekirdek yükü zaten proton sayısı aynı şey, değişmez. Elektron sayısı arkadaşlar artabilir ya da azalabilir. Nötron sayısı değişmez. Fiziksel ve kimyasal özellik arkadaşlar değişir. Bakın değişir çünkü elektron aldığında verdiğinde fiziksel ve kimyasal özellikleri değişiyor. Atom hacmi artabilir, azalabilir. Biraz sonra bundan bahsedeceğiz nasıl değiştiğinden. Nükleon sayısı ne demek? Çekirdekteki tanecik değişmez. Çekirdeğin çekim gücü de değişmez ama birim elektron başına uygulanan çekim kuvveti değiştiği için çap değişir arkadaşlar. Çaptaki değişikliğin temel sebebi işte budur diyoruz. Hemen bakın iyon çapından bahsedeceğiz. Yani atomlar elektron aldıklarında ya da verdiklerinde çapları nasıl değişiyor? Bakın nötr bir atom elektron vererek artı yüklü iyon, yani ne oluşturuyor dedik arkadaşlar? Katyon oluşturur. Dikkat edin. Elektron verdiğinde bu durumda atomun elektron sayısı azaldığı için evet elektron başına düşen çekirdeğin çekim kuvveti artar ve atomun çapı azalır diyoruz. Çok dikkat edin buna. Katyon, çap, katyonun çapı türediği nötr atomunkine göre daha nedir arkadaşlar? Küçüktür diyoruz. Bakın çok dikkat edin buraya. Elektron sayısı azaldı. Elektron sayısı azaldığı için birim elektron başına düşen çekim kuvveti arttı. E, daha çok çekim, elektron başına daha çok çekim olacağı için bakın elektron başına daha çok çekim diyorum. O zaman çap da ne oldu? Küçüldü. Örneğin magnezyum artı ikinin çapı magnezyumunkinden ne diyoruz arkadaşlar biz? Küçüktür diyoruz. Bakın onu şöyle ifade ediyoruz biz. X'in çapı X artının X artı ikinin diye devam edip gidiyor. Yani elektron verdikçe çapı ne oluyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi küçülüyor. Nötr bir atom elektron aldığında, değil mi? Aldığında eksi yüklü iyon yani anyon oluşturur. Bu durumda atomun elektron sayısı arttığı için elektron başına düşen çekirdeğin çekim kuvveti azalır. Öyle olmuyor mu? Ve atomun çapı ne olur arkadaşlar? Artar diyoruz. Anyonun çapı türediği nötr atomunkinden daha nedir? Büyüktür diyoruz arkadaşlar. Örneğin klor iyonunun çapı klor atomununkinden daha büyüktür diyeceğiz. Bakın dikkat edin. Bu ikisini birleştirdiğim zaman arkadaşlar nötr olan atom ortada. Artı artı iki olduğu zaman gittikçe çap ne oluyor? Küçülüyor. İşte bakın eksi yüklü olduğu zaman da ne oluyor? Gittikçe çap büyüyor. Yani elektron aldıkça çap büyümüş. Elektron verdikçe arkadaşlar şuna şöyle çap diyelim. Ne olmuş? Küçülmüş şeklinde ifade ediyoruz.
Hemen bunlarla ilgili arkadaşlar bu atomun temel özellikleriyle ilgili bir tane sorumuzu çözelim. Der ki X elli sekiz artı üç iyonun yirmi beş elektronu varmış. Hemen şuraya ben yazayım onu. elli sekiz şöyle X yazalım. Buraya artı üç yazalım. Elektron sayısını da buraya yazdım. Çekirdeğinde kaç tane nötron vardır diyor. Bunu mantıkla da çözebilirsiniz arkadaşlar. Bakın yirmi beş tane eksisi var. E, artı üç olduğuna göre artıların sayısı üç fazla da diyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki proton sayısı eksi elektron sayısı eşittir kaçmış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi artı üçmüş. E, burası yirmi beş olduğuna göre kaçtan yirmi beş çıkartırsanız artı üç olur. Tabii ki arkadaşlar yirmi sekizden. Bakın sağlamasını yapalım. yirmi sekiz tane artı yüküm var. yirmi beş tane eksi yüküm var. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Artıların sayısı üç tane daha fazla olduğu için artı üç yüklü olmuş oluyor. Peki elli sekiz dediğimiz şey bizim ne? Kütle numarası. E, kütle numarası neydi arkadaşlar? Proton artı nötronun toplamı şeklinde ifade ediliyor. Buraya ne yazıyoruz biz? Nötron sayısı yazıyoruz ya. O zaman yirmi sekizde kaçı toplarsam elli sekiz yapar? Tabii ki otuzu toplarsam arkadaşlar elli sekiz yapar. Veya kütle numarası eşittir proton sayısı artı nötron sayısı. elli sekizi biliyoruz. yirmi sekizi biliyoruz. E bunun kaç olması gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki otuz olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi gayet basit hesaplama işlemleri çok temel bilgilerle çözebiliyorsunuz. Hemen bir soruda X artı üç ve Y eksi iki iyonlarının elektron sayıları eşittir demiş. Peki X'in atom numarası on üç ise, ha, o zaman hemen yazalım arkadaşlar. Şöyle X'i yazdım, atom numarasını koydum. Artı üç yüklüyse kaç tane elektronu vardır? Bakın proton sayısı on üç, yani artıların sayısı on üç. E artı üç yüklü ne demek? Demek ki proton sayısı elektron sayısından üç fazla. Yani on tane elektronu var. E bunun da on tane elektronu varmış. Eksi ikinin, öyle değil mi? O zaman diyor ki bana Y'nin atom numarası kaçtır? Bak eksi iki yüklü olduğuna göre on tane eksi yükü var. Demek ki arkadaşlar kaç olması gerekiyor? Proton sayısının sekiz olması gerekiyor. X eksi, X artı, X artı üç iyonlarının elektron sayıları toplamı kırk sekizdir demiş. Hemen bakalım arkadaşlar şu X eksi, X artı, X artı üç. Bunların elektron sayıları toplamı kırk sekizmiş. Bunun proton sayısına P ise bunun da P, bunun da P. Hepsi de arkadaşlar aynı elemente ait oldukları için hepsinin proton sayısına P diyorum. Şimdi elektron sayılarının toplamı kırk sekizmiş. Ne demek bu? Bunun kaç tane elektronu var bakın. Eksi yüklü olduğuna göre demek ki bunun proton sayısı daha az. Değil mi? Pardon. Eksi yüklü olduğuna göre elektron sayısı daha fazla, proton sayısı daha az. Şimdi doğru oldu. Artı yüklü olduğuna göre elektron sayısı bir tane az. Artı üç yüklü olduğuna göre elektron sayısı üç tane daha az diyorum. Elektron sayıları bunlar ve bunların toplamı yani P artı bir artı P eksi bir artı P eksi üç eşittir kaçmış arkadaşlar? kırk sekizmiş.
O zaman diyeceğim ki ben üç P değil mi? Şöyle artı bir eksi bir götürdü. Eksi üç karşıya geçti. elli bir oldu. P kaç oluyor o zaman? on yedi oluyor arkadaşlar. Ben neyi buldum? X'in atom numarasının on yedi olduğunu buldum. Bana artı beş yüklü iyonun elektron sayısını soruyor. E burası artı beş ise on yedi tane artı varsa kaç tane eksi olması gerekiyor? on iki tane eksi olması gerekiyor. Hemen bir tane daha. Bakın. X ve O sekiz oksijen atomlarından oluşan bir tane X O üç iki eksi iyonunda elektron sayısı otuz ikiymiş. Evet. X atomunun proton sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. X O üç eksi iki. Bunun elektron sayısı kaçmış? otuz iki tane arkadaşlar elektron varmış. Dikkat edin. Eksi iki yüklü otuz iki tane elektronu var. Eksi iki yükü olmasa bak iki tane elektron aldığında otuz iki olmuş. Şimdi burada da şu karıştırılabiliyor. Bu eksi iki oksijenlere de ait değil, X'e de ait değil arkadaşlar. Eksi iki tamamına ait. Yani tamamının elektron sayısı proton sayısından iki fazla, öyle düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada otuz iki tane elektron varsa X O üçte normalde kaç tane elektron vardır arkadaşlar? O şekilde düşünmemiz gerekiyor. iki tane aldığına göre otuz tane elektronu varmış bunun. Bakın şimdi oksijenlerde toplam kaçar tane proton var? üç tane oksijende sekiz kere üç ne yapar? yirmi dört tane arkadaşlar proton var. O zaman X'te kaç tane proton olması gerekiyor? Tabii biz şunu söylemedik arkadaşlar. Özür diliyorum. Şimdi otuz iki tane elektron var. Eksi iki yüklü. Normalde demek ki nötrken otuz tane elektron var ya. E, nötr olduğuna göre zaten otuz tane de proton olması gerekiyor. İşte onun üzerinden gidiyoruz. E, otuz tane protonun bakın yirmi dört tanesi kimde? Oksijende. Geriye kaç tane proton kalıyor arkadaşlar? altı tane proton kalıyor X atomunda. Bu kadar. Aşağıda verilen atom ve iyonların hangisinde toplam elektron sayısı diğerlerinden fazladır demiş. Hemen bakın arkadaşlar. Proton sayısını bulacağız. Azotun kaç tane protonu var? Gördüğünüz gibi yedi tane. dört tane hidrojenin kaç tane protonu var? dört tane. O zaman burada kaç tane proton oluyor? on bir tane proton oluyor. Bak şimdi artı yüklü olduğuna göre elektron sayısı kaç oluyor? Ondan bir eksik, yani on elektron. Oksijenin kaç tane protonu var? sekiz tane burada yazıyor. Hidrojenin bir tane var. Kaç proton? dokuz proton. E, eksi bir yüklü olduğuna göre kaç elektron var? on elektron. Karbonun arkadaşlar gördüğünüz gibi altı tane protonu var. Azotun kaç tane var? yedi tane var. Yani on üç tane proton var. E, eksi bir yüklü olduğuna göre on dört tane arkadaşlar elektron var diyoruz. Hemen H iki O'ya bakalım. iki tane hidrojenin iki tane protonu var. Oksijenin arkadaşlar sekiz tane protonu var. Değil mi?
Zaten on proton direkt. Azotun yedi tane, üç tane hidrojen üç tane, yine on tane. Ne oldu? Gördüğünüz gibi C seçeneğinde verilen siyanür diğerlerinden daha farklı sayıda elektron içeriyormuş. Cevabımız C seçeneği. Şimdi bazı tanımlar var. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Sorularda direkt bunları soracaklar size. İzotop atom ne demek? Bakın izotop diyorum arkadaşlar. İzotop atom demek proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı demek arkadaşlar. Bakın çok dikkat edin. Proton sayısı aynı, nötron sayısı farklı olmuş oluyor. Bunların bir özelliği var. Diğerlerinde zaten bütün özellikleri farklı da. İzotop atomlar için arkadaşlar biz şunu söylüyoruz. Bunların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri arkadaşlar farklı. Kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklı diye geçiyor. İzoton bakın ne ile bitiyor? O zaman bunlarda arkadaşlar nötron sayısı aynı, proton sayısı farklı. Bunların hem fiziksel hem kimyasal özellikleri zaten farklı. Şimdi bir arka sayfada var. Biraz sonra göreceksiniz fiziksel ve kimyasal özellikler neye göre belirleniyor diye. İzobar ise arkadaşlar kütle numarası aynı. İzoelektronik ise elektron sayısı ve elektron dizilimi aynı. Bundan da gene bahsedeceğiz arkadaşlar. yirmiye kadar olan elementlerin elektron sayıları aynı ise dizilimleri zaten aynı oluyor. yirmiden sonra sıkıntılar oluyor. Bundan sonraki arkadaşlar konularda dediğim gibi bunlardan bahsedeceğiz. Bakın dediğim gibi elementlerin kimyasal özelliklerinin aynı olabilmesi için proton sayıları eşit, elektron sayıları eşit olmalı. Bu kimin için geçerli? İzotop atomlar için geçerli tabii ki. Peki atomlarda fiziksel özelliğin aynı olabilmesi için ne olması gerekiyor? Hem proton sayılarının, hem elektron sayılarının, hem de nötron sayılarının arkadaşlar aynı olması gerekiyor ki bunlar ne olabilsin? Dediğim gibi hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri aynı olabilsin. Hemen bununla alakalı arkadaşlar sorularımıza başlayalım. Zaten şöyle on beş, on altı, on yedinci örnekleri çözdükten sonra konumuz bitiyor arkadaşlar. Bakın klor elementi ile ilgili eksi bir yüklü iyonun elektron sayısı on sekizdir demiş. Peki hemen şöyle yazalım mı? Klorun eksi bir yüklü iyonunun elektron sayısı on sekiz ise ben ne anlıyorum? Demek ki proton sayısı on yediymiş. Nötron sayısı çekirdek yükünden bir fazladır. Şimdi nötron sayısı burada arkadaşlar. Çekirdek yükü biliyorsunuz proton sayısı bir fazlaymış on sekiz. O zaman kütle numarası kaç oluyor? otuz beş oluyor.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi klor atomunun izotopudur demiş. Arkadaşlar izotop ne demek? Bakın bana burada verilenin on yedi protonu var, otuz beş nötronu var. İzotop olması için, izotop olması için gene on yedi tane proton olması gerekiyor ama yukarısının kütle numarasının otuz beşten farklı olması gerekiyor. Bakın A seçeneği, öğrencilerimizin çoğu buna düşüyorlar. A seçeneğinde aynısı verilmiş arkadaşlar. Bu değil. Aynısı değil. Proton sayıları farklı zaten bunların. Bakın proton sayısı farklı. Burada bakın proton sayısı aynı. Gördüğünüz gibi kütle numarası farklı. İşte budur benim izotopum diyorum. Birbirinin izotopu olan X ve Y atomları için X ve Y birbirinin izotopuymuş. Peki bunların hangileri aynı demiş. Arkadaşlar izotop dediğine göre bunların nesi aynıdır? Proton sayıları tabii ki aynıdır. Ama nötron sayılarının ne olması gerekiyor? Farklı olması gerekiyor. Biz ne demiştik? İzotopların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır diyoruz. Burada sadece nötron sayıları aynı olmuş oluyor. Bunların fiziksel özellikleri de farklıdır diyoruz. on yedinci sorumuz yukarıdaki tabloda verilen X, Y, Z, T atomları ile ilgili X ve Z izotoptur diyor. Buna karar vermek için arkadaşlar tabloyu beraber bir dolduralım. Proton artı nötron kütle numarasını verdiği için kaçla kaçı toplarsam yirmi dört yapar? on iki ile on ikiyi. on bir on dört daha kaç yapıyor? yirmi beş. Kaç on üç daha yirmi beş yapıyor? on iki. on üç kaç daha yirmi yedi yapıyor? on dört. Hemen bakalım. X ve Z izotoptur demiş. X ve Z'ye baktığımız zaman izotop olması için proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı mı? Evet, öyleymiş gerçekten. Y ve Z izobardır diyor. Y ve Z'ye bakalım. Y ve Z'nin kütle numaraları aynı mı? Aynı. Proton sayıları farklı mı? Farklı. Bu da doğru çıktı. Y ve T izotondur demiş arkadaşlar. Y ve T'ye bakalım şöyle. Y, T, izoton, nötron sayısı aynı. Evet. Proton sayısı farklı. Aynen öyle arkadaşlar. Y ve T de izoton olmuş oluyor. Ve böylece arkadaşlar örneklerimiz bitti. Bununla ilgili tabii ki çok soru çözmeniz gerekecek. Bakın hemen buradaki tarama testi dört, ders notlarımızdaki tarama testi dört arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorulardan oluşuyor. Burada kaç soruluk şöyle bakın sizin için on beş soruluk şöyle güzel bir test var. Bir sonraki videoda da arkadaşlar bunu çözdük. Bunu da mutlaka izleyin derim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.